Yepyeni bir Monster ile Canavar Hareketler bölümünden daha herkese merhabalar. Şubat ayının finalindeyiz ve işte karşınızda bu haftanın canavar hareketleri.
Şubat ayının son haftasından herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir Counter Strike Global Offensive görüntüsü derken headshot.
Müthiş bir headshot geldi. Müthiş bir headshot geldi.
Ama olayımız şu an headshot değil, onu da söyleyeyim. Şu an arkada arkadaşlarımız konuşmaları duyuyor, bizi izleyenler. Oyuncumuz bombaya giderken rakip takım oyuncuları go be noob diyorlar. Bu da ben noob değilim diye herhalde kendine yediremiyor. B'ye doğru gitmeye başlıyor bombayı çözmeye. Sonra arkadaşları uyarıyor, ne yapıyorsun sen diye. E B'ye gidiyorum. Oğlum bomba A'da, onlar seni kandırıyor diyene kadar ses de tabii hızlanınca bu da dönemiyor.
Ya o, o değil de bunu yapan arkadaşın B S C <laughs> kısaltmasını da nickinin başına koyması beni biraz e, şey yaptı.
Hakikaten. Ve bu şekilde
<laughs> Nasıl desem ki.
Teröristler kazandı.
Umarız attığın bir headshot, gerçi headshot da vardı işin içinde ama bilemiyorum ya.
evet.
Amanın. Halo mu o?
Halo.
Evet.
Halo beşteyiz.
Halo isn't me you looking for.
Ne bu? Pompalı mı bu?
<laughs> Tamam mı?
<clears throat>
Yok. B bu sadece pom
Yok öyle nasıl pompalı, böyle pompalı mı olur?
Bu değil lan.
sadece po yo yo.
Bundan başka bir tane daha silah var.
Ha, tamam, özür dilerim.
Sadece pompalı ve sniper'ın kullanıldığı bir bölüm mod. E arkadaşımız ilk kill'ini orada aldı. Aralarda böyle dinleniyor. Yaşlı herhalde kendisi yorulmuş.
Evet, ötekisi pompalı.
Dinlene dinlene ilerliyor. Bir tane aldı.
Bu arada bu Halo beş mi? Ya
Yok.
Yer çekimi az mı bu oyunda?
bakayım bir dakika anam. Yer çekimi niye olmasın?
Yoksa bu haritada mı öyle?
Var ama biraz hafif şey var. He, bu Halo'da genellikle biraz ağırdan
Evet.
Oy.
oturuyor karakterler zıpladıktan sonra.
Şimdi biz konuşurken zaten görüntü geçti.
Anladım.
Bir daha baştan alalım isterseniz.
<laughs> Tamam, tekrar alalım.
Şöyle yapalım. Şimdi ilk olarak burada bir kişiyi aldı.
İlk killini aldı. Headshot attı. Hatta adam da öyle oraya
Oradan bayağı yere düştü. Böyle sinematik sahne gibi.
kuş.
Yine bir dinleniyor. Kendisinin böyle bir huyu var. Çok yoruluyor, çok koşuyor.
Belki de ses kasıyordur.
O da olabilir tabii ki. Orada bir ikincisini daha gördü.
<laughs> Hemen var ya, kuş gibi ona da vurdu.
Onu da indirdi.
Tamam.
Arkasından üçüncüyü gördü. Pompalıyı da çıkarttı. Bu map zaten sadece pompalı ve sniper map'iydi.
Üzerine kurulu.
Onda no scope.
Ona da tam böbrekten aldı.
Temiz.
Tebrik ediyoruz.
E biz bunu az önce de görmüştük Tunan.
Ellerine sağlık.
Niye tekrardan izlettin bize?
<laughs> Evet, niye tekrar ediyorsun?
Çünkü o sırada konuştunuz, lak lak ettiniz.
<laughs> Ben o sırada
Konuşmak için.
Ve bu görüntülerle eli de almıştı.
Halo'nun fiziğini anlatıyordum.
Bir sonraki görüntümüz Battlefield dörtten.
Evet. Ee, şu anda arkadaşımız sniper mı bu yoksa uzak
Sniper.
Sniper, sniper.
mesafeyi gören bir dürbün takmış makinelere.
Evet, öyle olmuş. O şekilde olmuş.
Hani az önce sniper diyordunuz, şimdi <laughs> niye öyleyken böyle oldu ben anlamadım.
O deminki görüntüydü.
<laughs> Tamam, özür dilerim.
Karıştı her şey.
Peki.
Şimdi burada az önce bir kişiyi aldı zaten. Bununla bir kapışmaya girdi.
Battlefield roketle gezen.
Bir sağdan bir soldan nereden geçeceğine baktı. Roketini aldı.
Asfalt.
Adamın oradan geçeceğini gördü.
Bir de böyle ayağını, ayağını sıkıyorlar ya.
Kız kaçıran gibi topuna sıktı füzeyi, orada öldürdü.
Iskalarsa şey yapsın diye en azından.
Bence Aşil tendonundan vurdu.
Hop bir tane daha gördü. Onu da indirdi. Şu ana kadar üç oldu yanlış hatırlamıyorsam. Sayamadım çünkü. Devam ediyor.
Son derece sakin yani.
Evet, bir roket, bir tabanca, bir sniper değil, dürbünlü silah.
Roketini doldurdu.
Böyle ortaya karışık yani.
Ben bunu da vursun isterdim. Burada ıska geçti. Nazar boncuğu diyelim. Temkinli bir şekilde köşeden köşeden ilerliyor.
Tamam, ilerliyoruz. Evet.
Adım başı da böyle bir açıp hani bir bakmayı ihmal etmiyor. Arkadan bu da gelen adamı
O ne be? Bıçak at.
Hareket çekti arkadan gelen.
Kü, kü...
sesini duyup döndü. Hemen onu da öldürdü.
O künye almaya geliyordu herhalde.
Ses kastı ses.
O künye almaya gelmiyor muydu?
Evet, burada güzel ses kastı.
Künye almaya geliyordu yani bıçakla geldiğine göre.
Bu, bu bıçakla geliyordu değil mi? Demek ki.
Burada bir baktı yine etrafı kontrol etti. Orada bir maymun var, gözümü aldı.
Nasıl maymun?
Tabela da şurada.
Abi nereden gördün onu ya? O bir kere pum.
Sonra burada son rakibini de öldürdü ve bu şekilde güzel bir seri yaptı.
Oo, hemen geçiyoruz Rainbow Six Siege'e.
A Tek bir vuruş, tek bir kill.
Bayılırım.
Başka hiçbir şey yok ama oldukça güzel. Bombayı attı, rakibin gelişini bekliyor.
Son beş saniyemiz var.
Geliş yoluna doğru.
Ses de kasıyor ki Rainbow Six Siege'in sesleri çok başarılı.
Tabii iki. Adam patladı gitti.
Yani zaten adamın geliş yoluna Nokia elli bir onu. elli bir on muydu o?
Kurşunları boş harcamazsak.
Son saniyede olması da dramatik.
altmış iki on falan da olabilir ya.
Yok ya o.
elli bir on değil o.
Aa doğru. elli bir on biraz daha keskin üstü.
otuz bir on galiba bu.
Yok be o kadar değil.
Yok yok yok.
Bir Rainbow Six Siege e, oyunumuzda görüntüsü geliyor arkadaşlar.
Evet, arka arkaya görüntüler geliyor.
Uçağın içindeyiz şu anda.
Dur tahmin edeyim, beş kişi de alacak.
Yok.
Ace mi var?
Oha, birdenbire üç kişi gitti yalnız.
dört kişi alıyor.
İkinciyi de o.
Son e, zırhlıyı da bu şekilde patlattı. Bundan sonrasını göndermediğine göre ben öldüğünü <laughs> tahmin ediyorum. Çünkü burada bitiyor görüntü.
Bence çok güzel bir giriş yapmış.
<laughs> Muhtemelen.
Gerçi e, arkadaşın hakkını yemek gibi olmasın.
Şaka şaka. Şaka.
Yani ben Rainbow Six'te çok çok iyi değilim ama bu tarz e, çıkışları yapabilen, arkadan dolanıp da yapabilen arkadaşlar oluyor.
Yok yok.
Tabii ki bu da güzel bir görüntü.
Yok zaten aynen.
Tebrik edelim.
Diğer arkadaşı da orada bir kişi daha öldürdüğü için zaten round bu şekilde bitiyor.
Esas kalkanlıyı alma şekli son derece güzel. Ben geçen gün C dördü bir salladım.
Oldukça hoş.
Çiğ köfte gibi tavana yapıştı.
Evet. Talha abi burada yine bir Rüştü Reçber arkadaşımız, bu sefer Türk. Yabancı hareket değil. Son anda gelip
Adeta bir Süpermen ya.
<laughs> Kesinlikle çok başarılı.
son anda
Ya niye hep Rüştü Reçber diyoruz ya? Beşiktaş'ın bir kalecisi var. Direklere kafasını vuran.
Fevzi hangisi bilemedim.
Fe Feyyaz.
Feyyaz Feyyaz.
Feyyaz değil miydi?
Yok olabilir.
Hı hı.
Karıştırdım şu an. Eski kaleciyle ben o döneme yetişemedim ama arkadaşımız çok güzel bir kurtarış yapmış.
Ya Feyyaz da başarılı kaleciydi yani.
Direklerden.
Camper.
Camper mı?
Evet. Bu da haftanın üç numaralı görüntüsü. Ussaro'dan geliyor. Kendisi çok şık bir gol atıyor. Bakıyor ki rakipten iki tane oyuncu var. Havadan gelen topu şöyle yerden sektirerek onların üstünden boing diye.
Ve müthiş bir gol.
<laughs> Boeing Boeing efektinin çıktığına emin misin orada?
Bounce oyunu geldi aklıma. Dış. Bu sırada gerçi arkada tren sesleri geliyor galiba.
Piçiku.
O map'teyiz. Oldukça güzel bir gol.
Evet, farklı ses efektleriyle birlikte.
Aynı zamanda haftanın da bu golle birlikte üç numarası oldu. Haftanın iki numarasına geçiyoruz. Mesut Kırat aynı zamanda ayında üç numarası bu hareketiyle birlikte.
Evet, düştü. Düşene bıçak attı. Düşene de bir tekme kendisi vurdu.
Tamam, dörde dört kaldılar.
dörde dört.
Burada şimdi bir görüntüyü hızlandıracağız. Çünkü aradaki süreçte bayağı boş bir dol dolan.
Geziniyor.
Geziniyor.
Çünkü rakip gelmedi karşısına haliyle doğal olarak. Sal kalan o dört rakibe karşı tek başına şu an.
Gelen giden yok.
Biri karşıdan koşuyordu, onu indirdi.
Koşmak nedir ya?
Koşmak hakikaten ben de onu diyecektim. Baya Counter Strike.
Rush, Rush'a çıkmış adam.
İki tarafta Counter Strike misali ilerliyorlar.
Devam ediyor.
Ben de zaman böyle koşsam birisi bana...
Bak şimdi.
Evet.
Birini gördü. Diğeri de hemen sağda. O da ateş ediyordu. Ondan da kaçtı. Arkadan biri daha ateş ediyor. Orada bir üçünün arasına daldı.
O da vuramadı yalnız.
Benim gibi noob'muş karşı taraftakiler.
Bak onu gördü. Bekledi. Adam şarjörünü değiştirirken çıktı, onu da indirdi.
Aa, bizim Bayramovic atmış bu ya.
Zamanlamayı güzel tutturarak.
Ve aynı zamanda ayın üçüncüsü olarak bizden oyun kazandı değil mi?
İbat İbat.
Evet. Ha, isimler karıştı pardon.
Selamlar İbat.
Evet. Bu Bayramovibat.
Şimdi tekrar Battlefield'e
Evet.
Bu haftanın bir numarası ve aynı zamanda ayın iki numarası arkadaşlar.
dönüyoruz.
Evet. Kendisi C
Oo.
Kaç kişi gitti lan orada?
dördü ile Mesut Kırat.
Toplu katliam oldu.
Şimdi isim düzeltelim. Mesut Kırat burada kendisi.
Bir tane daha mı attı lan oraya?
Yeteneklerini konuş.
Oha. Dört kişi.
Sürekli ya. Orada zaten yerde e, cephanelik var.
Yuvası var orada. <laughs>
Yuvası var. Geleni gideni indiriyor. yirmi küsür.
Şeker şeker atıyor, karıncaları çekiyor, patlatıyor.
yirmi küsür adamı burada çatır çatır indiriyor. Ve bu hareketiyle de
Şu da çok keyifli bir his ha. Atıyorsun böyle beş altı kişi birden gidiyor.
üç dört üç dört.
hem Şubat ayının son haftasının
Burası ne?
Kuruttu, kuruttu. Kaynağını kuruttu.
birincisi hem de ayın ikincisi.
Benim anlamadım. Burası spawn noktaları mı? Ana spawn noktaları mı yoksa şey mi? Mobil spawn mı?
Orada doğuyor ya da bir kişi hayatta sürekli arkasından doğuyor.
Abi üçer üçer alıyor yani. Karşıda Sezer falan da var.
Patır patır gidiyor ya. Baksana.
Evet, böyle böyle gidiyor. Evet, devam.
Hala mı?
Benim anlamadım peki karşıdan birisi de abi buradan gittikçe ölüyoruz, başka bir yol yok mu falan demiyor mu ne bileyim.
Bir sıkıntı olmalı ya.
Dememiş.
Bir sıkıntı var diye düşünüyorum gerçekten.
Evet, buradan da ayın bir numarasına geçiyoruz.
Milli sporumuz Counter Strike'tan geliyor görüntüler.
Bu hangi haftadan Tunan?
Bu ilk haftalardan Göktuğ Yüksel.
Hmm, hatırladım.
Kendisi
Göktuğ Yüksel acaba e, bir zamanlar Level, pardon C D oyun editörü olan Göktuğ Yüksel mi?
bilemiyoruz. Ama kendisi bize görüntüsünü göndermiş, yayınlamak.
Bilemiyoruz. It's a secret to everyone. <laughs> Gökhan'cığım.
PewDiePie de olsa ben yayınlarım. Dereceye de girer yani güzel yapmışsa.
PewDiePie'de oyun gönderir
Değil mi?
Evet.
Ona da Let's Play yapar.
Mokofo'yu da headshot attı.
Bu arada dört kişiyle aldı, şey beş kişiyle aldı herhalde.
Evet, biz konuşana kadar hareket geçti.
Başarılı bir şekilde aldı.
Bir daha alalım isterseniz.
Tekrar göstereyim. Olay yerine gidiyor.
Çünkü kendisi oldukça hızlı reflekslerini konuşuyor. Silahına da evet.
Hızlı olduğu kadar yani olaya da hakim arkadaşımız.
Bak bekledi. Çatır çatır ilerliyor. Ki normalde Desert Eagle'ı kullanmak o kadar da kolay değil. Hani hakim olmak lazım.
Ben ateş edince böyle tepki vermiyor silah ya.
Bak. Çat. Kafadan bir tane.
Abi görür görmez alıyorlar ya.
Temiz.
Silahı niye attı?
Hareket yapıyor.
Artistik olsun, ben bununla da yaparım diyor.
Hareket yap. Ben diyor her türlü alırım diyor.
Bak onu da indirdi. Çat, onu da indirdi.
Hi ha ha, hi ha ha.
Bitti. Çok temiz.
Git silahını al bari ya.
Bu hareketiyle ayın birincisi oldu. Buradan yurt dışına geçelim isterseniz.
Geçelim.
Evet, bu hareketi biliyorum ya.
Bu adam niye ölmedi? Dananam.
Counter Strike'ın
<laughs>
Şimdi bir daha izleyin, ne olduğunu yine göremeyeceksiniz.
meşhur ben gördüm.
Yine görmediniz değil mi?
Yavaş çekimi alalım isterseniz.
Bug yapıyor. Hileci dersin yani. Kesin dersin yani.
Bak.
Kaçarı yok.
Adam silahını atıyor.
Valve yapacağın oyunun dersin. Dünyanın lafını dersin.
Attığı kurşun havadaki tabancaya çarptığı için adamı öldürmüyor.
Adam daha az hasar görüyor galiba.
Canını kurtarıyor.
Ya daha az hasar görüyor ya da e, hiç görmüyor.
Hani vardır Hani vardır ya savaşlarda saatine mermi
Görüyor görüyor. Kanı çıkıyor.
Görüyor, kanı çıkıyor ama
saatine gelir adam ölmez falan. Onun gibi bir şey olmuş bu.
O artık torunlarına anlatır bunu böyle efsanevi bir olay olarak.
bir sonraki görüntümüz.
Aa, tam senlik oyun.
Bir sonraki görüntümüz ne?
Black Ops üç bu.
<laughs>
Gökhan'cığım senin kadar iyi oynuyor mu sence arkadaş?
Bak şimdi adam attı.
Oha, balta mı attı o?
Gördün mü? Ne olduğunu anladın mı? Bak şimdi adam oynuyor, tamam mı?
Anlamadım da güzel. <laughs>
Çat öldü. Tamam. Tekrar doğdu, tekrar öldü.
Rastgele attı. Ne oldu?
Şey, Inception Pampa zaman kırılması oluyor.
Attığı
Bak kendi ölüsünü görüyorsun. Doğduğu yerde havada uçan bıçak e, uçarken tekrar doğduğu yere de geliyor bıçak. Onu ikinciyi öldürüyor.
bildiğin Inception'ın <laughs> o
Ya doğduğu yere bu gelen bıçakla bir daha ölüyor anında.
Ben yanlış yoldan anlatmaya çalıştım.
Interstellar'ın ikinci şeyi çekilir bu senaryoyla, <laughs> ben sana söyleyeyim.
Gerçekten ilginç bir görüntü.
İlk ölüşü nasıl? Normal. He, silahla ölüyor.
Ölüyor. Sonra bir daha ölüyor.
Hı. Ama bak e, ölmeden önce atılan bıçak öldükten sonraki halini öldürüyor.
Evet.
Heh, böyle oldu galiba.
Oldu. Evet, bu da son görüntümüz G T A beşten.
Of. Aman yarabbim.
Böyle sinematik, dramatik, trajikomik ne derseniz deyin.
Vallahi pek komik değil ya. Ne oluyor?
<laughs> Arkadaki arabaya bak.
Adam, insanlar ölüyor orada.
Bak diğeri yalnız bastı kaçtı. Umurunda değil yani.
Ya niye böyle in-, sebepsiz insan eziyorlar arkadaş ya?
Bak bak arabanın önü falan yamuldu.
G T A ya, o yüzden.
Hiç yakıştıramıyorum. Hatred'e çevirmişler oyunu.
Bu görüntü de hem bu haftanın hem de aynı
Adam hiç çaktırmadan gidiyor ya.
Sevenleri ayırdılar orada ya.
zamanda Şubat ayının son görüntüsü.
Evet. E, program gayet eğlenceli geçti bence.
Sizin son sözlerinizi alalım bu ayla ilgili.
Farklı farklı oyunları görüyor olmak da hoşuma gitti. Özellikle Halo ve Rainbow Six Siege gözlerimi yaşarttı. Çok teşekkür ediyorum ben takipçi arkadaşlarımıza farklı oyunlarla programımıza dahil oldukları için. Eyvallah.
Ve yeni görüntülerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar.
Evet, hareketleri gördünüz. Eğer siz de bu yarışmadan ödüllerle ayrılmak istiyorsanız en canavar hareketlerinizi gönder et bölüm sonu canavar nokta com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık da bu kadar.